Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Akinatör oynuyoruz. Evet, sana meydan oku. Seçeceğim şeyi şimdi ekrana yazıyorum çünkü bu beni dinliyor. Heh. İşte ben bunu, bu kişiyi, bunu tuttum. Bu kişiyi tuttum. Bunda konuşamam çünkü bu beni dinliyor. İstediğiniz zaman araştırabilirsiniz. Tamam. Karakterin kadın mı? Evet. Seni tanıyorum mu? Hayır. TikTok çekiyor mu? Bilmiyorum onu. Sarışın mı? Hayır. Kilolu mu? Hayır. Katıldı katıldı. Etti ya, neyse. Evet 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 evet, evet diyorum. Hakkı ödülünü zaten aldım. Ah. E ne oldu şimdi? Lan reklamına başlatma. Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Bu sefer kimi seçeceğim? Ne olacak? Yine ekrana yazıyorum. Evet, siz anladınız. Siz anladınız. Kız mı? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Senin hayır. Ee, seni tanıyorum. Hayır. Bilmiyorum. Yine bilmiyorum. Hayır, yok. Şaka takıyorum. Evet. Yok, biliyorum. Balta. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Bilmiyorum valla. Evet. Hayır. Arkadaşlar ya. Bakın. Hep benim babam çıkıyor. Baba çıkıyor. Bakın. Ben seni soruyorum. Lan oğlum senin de bıyığın yok mu lan? Senin de şapkan yok mu lan? Senin de bacağın yok mu lan? Hayır. Ne edelim? Bu sefer kimi seçeceğim? Görkem Karaaslan. En iyi ve en iyi takip ettiğim, en sevdiğim YouTuber. Şimdi karakter ben miyim? Hayır da yalnız. Bu beni biliyor yalnız. Sordu.
Bir dakika lan bu. Ha anladım lan. Şu oldu bir dakika. Bu hala daha deminkine devam ediyor. Biz baştan başlayacağız. Bakın. Şimdi fikrimi değiştirdim. Bu duyuyor çünkü. Şöyle ekrana yazayım. Evet arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ama bu Akinatör bilmiyor. Bu çünkü dinliyor. Ben söyleyemem. Karakterim bir erkek. Evet. <sighs> Evet. Hayır tabii ki de. Hayır. Bence büyüktür yani. Bir milyon. Evet evet evet. Gel hoş söylüyoruz. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bildi. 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 Şimdi, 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 şimdi ne tutsak lan acaba? Merak ediyorum ne tutsak. Hadi bir düşünelim. Şimdi o zaman bir YouTube'a gidelim, birilerini bulalım. Kim var? Aha! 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 Bunları tutacağım. Bunları. Tamam hadi başlayalım o zaman. Bakalım bunu bilebilecek miyim? Bunu bilebilecek miyim? Bence bilemezsin artık kardeşim yani. Bence bilemezsin. Yok. Sana meydan okuyorum. Bilemeyeceksin. Hadi. Şimdi ne tutar? Ha, tamam, kartını kalım. Hayır. O zaman durun. Durun. İkisinden birini seçelim bence. Şimdi ikisinden birini seçelim. Ne diyelim? Hani Kıvanç ve Burak var ya, dur şöyle. Kıvanç ve Burak. Kıvanç ve Burak. Heh, yazalım şöyle. Evet. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şurada bir Kıvanç var bir de Burak var. Biz ikisini seçemeyiz. İkisinden birisi. Ben Kıvanç seçiyorum. Kıvanç. Yani ay Kıvanç o değil lan. Yani ben Burak'ı seçiyorum. Kıvanç ve Burak'tan Burak. O zaman haydi başlayalım. Yalnız Kıvanç'ı da sevmiyorum değil yalnız. Sadece canım öyle istedi. Tamam. Kartlarını tut. Evet.
YouTube sayesinde. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Aa, evet ya. Ya Orkun Işıtmak'la ilgili bir videosu vardı. Evet. Çok küfür ederim. Hayır. Dövmez. Bilmiyorum. Hayır ya. Yo. Evet. Boyutum. Hayır boyutumda. Bakalım karakterin bilimle uğraşıyor mu? Yok. Bilimle uğraşmıyor. Yo. Ne? Yo. Yo. Bak. Onları karakterin evet. Hayır. Bakalım. Yanlış bildi. Bizimki Kıvanç değildi. Burak'tı. Dinlediğimini ispatladım yani ben Kıvanç sözcüğü geçti ya. Bunu bilemedim. <sighs> Devam edelim be. Hayır. Bilemedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın. Bay bay.